Evet arkadaşlar, bugün e, Osman Karadeniz hocamın evindeyim. Betçe Halk Müziği Korosu'nu yönetiyor. Onun hazırlayıcısı, çalıştırıcısı. Kendisi de sazıyla bu koroya eşlik ediyor. Nerede etkinlik varsa oraya koşuyorlar fedakarca. Hiçbir zaman hayır demiyorlar. Ondan sonra eşi Fatma Karadeniz. Hocam, Osman Karadeniz kimdir?
Osman Gönen Karadeniz. Bir Gönen adım var benim.
Gönen mi?
Evet.
Buradaki isminiz mi Gönen?
Yo, ikisi birden.
Öyle mi? Hani nüfusta geçiyor.
İkisi birden nüfusta geçiyor Osman Gönen.
Çünkü burada hep üç isimli oluyor da ondan soruyorum.
Kesinlikle.
Evet.
Yani Datça'da özellikle bu sizin bu taraflarda Betçe'de herkesin bir nüfusta olmayan bir ismi var.
Evet.
Sizin var mı?
Yok. Benim kayıtlı.
<laughs> Tamam.
Ama benim var.
E, eşimin kayıtlı
Sizin, siz
Benim
olmayan bir ismi var.
nedir?
Herkes İlknur diyebilir.
köyde İlknur derler.
He, onu kullanırlar.
Evet.
Evet, o zaman hayır.
Bunu siz mi veriyorsunuz bu?
Hayır, çocukluktan gelen bir şey. İlknur e, derken nüfusa niye Fatma yazdırmışlar?
Bu şöyle e, bir büyüğün, bir atanın, dedenin adını veya ninenin adını vermek. Bir de bu isimler zaten o isimler çoğunlukla e, Kur'an'da geçen isimler. Yani İslami isimler.
Evet. Evet, onlara önem veriyorlar, şey yapıyorlar. Ha.
O isimleri kaydettiriyorlar ama esas isimleri Türkçe isim olarak kullanıp hitap ediyorlar.
Evet. Evet, böyle güzel isimler hep böyle yani.
İlknur mesela Türkçe.
Ee,
Ee, babamın babası Osman. Bana da hem Osman hem Gönen adını koymak istemişler. Ama ikisini de yazdırmışlar. Ben şanslılardanım yani.
şuradan ninenin bir alayım şöyle. İsmi neydi ninenin?
Ha işte orası karışık. Ee, Aliye.
Aliye. Senin annen mi oluyor?
Benim annem.
He, senin annen oluyor. Allah uzun ömür versin.
Ama herkes onu Asiye diyor.
Hocam şimdi sizin buradan e, öğretmen olarak biliyorum. İlkokul öğretmeni mi?
İngilizce öğretmeniyim ben.
E, kaç yaşında çıktınız Yazıköy'den? Çünkü dışarıda okumuşlar çoğu.
O ilk, ilk çıkışım benim üç buçuk yaşında, üç yaşında babam e, çalışmaya gitti. Bahçıvan olarak Marmaris'te çalışmaya başladı.
Marmaris'te çalıştı. Orada mı okudunuz siz?
İlkokula ben orada başladım. Ee, sonra Yazıköy'de bitirdim ilkokulu.
Burada bitirdiniz.
Yazıköy'de.
Sonra ortaokul
Ortaokulda tekrar e, şeye taşındık. Marmaris'e taşındık. Orta biri e, Marmaris Atatürk Ortaokulu'nda okudum. O sene sınava girdim. Parasız yatılılık sınavını kazandım. Aydın Lisesi'ne gittim. Artık orta ikiden sonra e, yatılı, parasız yatılı olarak Aydın Lisesi'nde okudum.
yatılı kısmına şeyine. Hmm, yatılı. Çünkü genellikle burada okuyanlar Milas'a gidiyor, şuraya gidiyor, buraya gidiyor da onun için sormuştum. Ee, bu şeyde bir de Yazıköy'de ben her zaman derim okuma oranı yüksek diye.
Çok.
Hocam bunun nedeni ne sizce?
Gelir yok. Yani yeterli gelir yok.
Dışarı gidiyorlar.
Ee, kısıtlı e, tarım gelirine bağlı herkes.
Tarım. Hmm.
Ee, şimdiki kadar bol da badem yok, bol e, zeytin yok. Her taraf palamutluk. Palamutun ekili.
O zamanlar palamutluk.
Tabii ne zaman, ne kadar.
Oo. Buraları da öyleydi yani palamut ağacı.
Tabii tabii.
Hmm.
Babam önce palamut ağaçlarını kesmeye başladı yerine. E, badem dikmeye başladı.
Badem dikti ya. Hmm. Badem fidanlarını devlet falan mı vermişti acaba o zaman hiç hatırlıyor musun?
Kendileri yetiştiriyordu. Babam kendisi yetiştirdi hepsini.
Kendi mi yetiştiriyor? Ha. Nereden badem çıktı? Mesela bu fikir nereden geldi?
O çok eskiden beri. Çok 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 eskiden beri burada badem vardı.
Eskiden beri vardı.
Çok çok eskiden beri.
Ama bu nurlu falan bunların e, bunlar aşıyla mı oluyor hocam? Böyle aşılayarak mı oluyor? Nasıl e, nurlu sadece Datça'ya özgü mesela. Nasıl bulmuşlar?
Evet. Şimdi bu e, badem, bademi dikersiniz, başka bir badem çıkar.
Hmm.
O çıkan badem şanslıysanız güzel bir badem olabilir. İşte Nurlu'da gerekmez.
Yani hiçbir aşılamaya gerek yok yani.
O Nurlu'da öyle bir badem.
Hmm. Hmm.
Birinin bahçesinde çıkmış, bakıyorlar güzel bir badem, onu çoğaltıyorlar artık, aşıyla çoğaltıyorlar.
Ak badem, nurlu badem. Bunu ben böyle duymuştum da e, Şener Ören bana böyle bahsetmişti. İşte arıların marıların da rolü var falan bu işte şeyde.
Tozlaşmadı.
Yabani bademlerin de hatta etkisi var falan gibisinden. Ama evimde bir badem böyle çıktı. Ben dedim bunu böyle bırakayım bakayım belki ilginç bir şey çıkar. Ben de bir adım falan gider falan. <laughs> Hiçbir şey badem vermedi hocam. <laughs> Sonra da kestim.
Valla ben şeyde Murdala'da e, benim bir kardeşim e, şey yapmış, badem ocağı yapmış, badem bırakmış.
Hmm.
Ben de onu e, baktım, büyüttüm. Sonra baktım hem erkenci, ki erkenci bademler benim makbulüm, hem de içi çok güzel. Ondan sonra dedim ki kendi kendime ben bunu aşılayacağım, adını da Osman Payamı koyacağım dedim.
Ee, oldu mu? Osman Paya mı?
Oldu. Yok, onu yaygınlaştırmadı, kimse bilmiyor.
Evet, tamam. Tamam.
Eken kişi de Osman çünkü.
Evet, eken kişi de Osman.
<laughs>
yüz elli yüz altmış çeşit böyle badem var yani.
Çok.
Şeyde Sındı Kooperatifinde görmüştüm ben. Nerelerde görev yaptınız hocam?
Ee, ben ilk tayin yerim, e, ben Gazi Eğitim Enstitüsü İngilizce bölümü dereceyle bitirmiştim.
Oo.
Oradan e, ben özel gruba ayrıldım. Maarif Kolejleri vardı o zaman. Maarif Kolejleri e, torbasına girdim ben. Oradan kuram çekildi. E, benim kuramı hatta zamanın Milli Eğitim Bakanı çekmişti. Konya Anadolu Lisesi'ne benim ilk tayinim çıktı. Konya Maarif Koleji'ydi.
Ha, Malif.
Ben göreve başladım.
Ha.
üç beş ay içerisinde adını değiştirdiler Maarif Kolejleri'nin, hemen Anadolu Lisesi o zaman oldu.
Hmm. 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 Tamam.
bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beş öğretim yılı.
Sonra yakınlara gelebildiniz mi? Bu taraflara.
Ee, sonra askere gittim. Asker dönüşü nereye istiyorsun dediler. Konya, İzmir, Eskişehir dedim. Eskişehir'e çıktı.
Eski orta güzel. Merkez mi?
Anadolu Lisesi.
Ha yine mi? Hep öyle şeyde.
Evet.
Ha.
Benim bütün ömrüm Anadolu liselerinde geçti.
Öyle mi? Ha.
Eskişehir Anadolu Lisesi'ne bir girdim. yirmi sene oradan çıkamadım artık.
Tamam. Oradan şey oldu. Emekli.
Aşağı yukarı.
Evet, evet. Emekli.
Oradan e, iki sene şeyde çalıştım. E, İzmir, Buca Anadolu Lisesi'nde.
Oo, bizim memleket.
Evet. Orayı kendim istemiştim.
Hmm.
E, sonra bir bakanlık sınav açtı. Onu kazandım. Eğitim ateşesi olarak Amerika'ya gittim.
Oo, hocam İngilizce bayağı senin orada artık.
Benim İngilizcem zaten doğuştan iyi.
He.
Knidos çocuğuyum yani.
Tabii tabii.
Babam çünkü e, Knidos bekçiliğinden emekli.
Kındız. Hmm. Turistlerle de sık sık karşılaşıyorsunuz, şey yapıyorsunuz.
Çok, evet.
Konuşma imkanı buluyorsunuz.
Ben her sene okuldan yaz tatilinde buraya geldiğimde İngilizcenin üzerine koyarak giderdim. Gittiğimde arkadaşlarımdan sürekli önde olurdu.
Hocam şimdi Datça'ya tekrar ne zaman geldiniz? Hangi tarihte? Yani buraya artık tekrar döndünüz.
iki bin dört.
iki bin dört.
iki bin,
Peki burada bu gelip de Betçe topluluğuna girmeniz, bunları böyle bir uğraşın içinde olmanız nasıl oldu?
e, iki bin dörtte emekli olup ben buraya yerleştim. E, işte üç dört sene, beş sene bayağı uzunca bir süre öyle avare avare balıkçılık, şuydu buydu vakit geçirdik. Sonra bu şeyi sordunuz ya siz, e, Betçe grubu nasıl oldu?
O, hı, nasıl geldin? Ha, ha.
Onu anlatayım. E, Ümit, tiyatrocu, emekli tiyatrocu. E, Ümit Hoca, Ümit Bakır, Bakır, Bakış.
Evet, Ümit Bey. İlk onunla tanışmam. Evet.
Bir fikir ortaya atmış. O fikri İlkay öğretmenimiz geldi bana söyledi. İşte Betçe Sanat Merkezi'ni kuruyorlar. Şöyle şöyle düşünceleri var. Müzik filan da düşünülüyor.
Hı.
Ee, Osman abi dedi, biz de yapalım mı böyle bir şey dedi. Tamam dedim, yapalım. Yani o fikri bana getiren İlkay Topuz arkadaşımız oldu. Ee, güzel bir şeydi. Ondan bir iki e, ay önce de zaten biz toplaşmıştık, bir şeyler yaptık burada. Ee, ve böylece grup kuruldu. Grubun kuruluşu o. Ne yapalım, ne edelim? Müzik. Ben de Amerika'da da şey, e, müzik grubu çalıştırmıştım. Türkü grubu. O, Türkler arasında.
E, deneyim oradan var. Burada bu başlayınca çok güzel oldu. Sevindik. Bir de ben arada çıktım. Ya dedim, eskiden bizim bir güzel türküler vardı, oyun havaları vardı. Bunları bana deyin bakalım dedim. Hangisi dedi? Mesela Zeynep'in vardı dedim. Ben akşam oldu vardı. Bunlar mırıldanırken yavaş yavaş, yavaş yavaş hem ezgiyi hem sözleri topladım gruptan. Ve onu çalışmaya başladık. Ee, bu arada bunların oyunlarını da çalıştık. Eşim de öğrendi bir güzel. O eski zaman oyunları deriz biz bunları şimdi. O eski zaman oyunlarını da öğrendiler. Ee, grup böylece gittiği yerlerde değişik bir şeyler sunuyor. Milletin görmediği, alışık olmadığı türküler ve oyunlar. Yöre, hepsi yöresel.
Evet.
Ee, ama en çok da biz kendimiz eğleniyoruz. Çok seviyoruz hepimiz. Hem söylemeyi seviyoruz grupça, hem oynamayı seviyoruz.
Evet, evet hocam, hissediyoruz orada. En son gözümün önünde. <laughs> Şimdi onu da ben burada göstereceğim bunu yayınlarken. Siz terlikle, terlikle falan çıktınız orada şeyde, trenlikte.
<laughs>
Bu benim bir Tekirdağlı arkadaşım vardı. Biz kapı gıcırtısına oynarız derdi. Öğretmenlik yaptığımız yerde. Siz de yazı köylerde kapı gıcırtısı veyahut da bir şey olsa, müzik aleti olsa hemen oynayan insanlar.
Taş havası çal oynarız derler. Ama bu doğru bir şey biliyor musunuz? Ee, benim dayım hala sağ. İki taşı alırdı eline, böyle kaşık çalar gibi çalardı. O taş havası var, tık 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 ritim tutuyorlar.
He, tabii tabii. Tabii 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 tabii. Ee, sizin Betçe oyun şeyi ve korosu çok doğal. Her yaştan insan var. Kadın erkek. Bir de bu Yazıköy o şeyi var yani. Kadınlar da hayatın içinde
Evet.
Daha çok kadınlar.
e, mutlu insanlar. Yani zengin değiller ama gönül olarak zengin insanlar. Yaşama bağlı. Hareket etmeyi seviyorlar. Hep bakıyorum tarlaya gidiyor, şey yapıyor. Çocuklar iki tane mi fotoğraf gördüm de.
Evet, bir oğlum bir kızım var.
Ha, onlar.
Oğlumun oğlu kızımın kızı var. İkisi de evli.
Aa, evlendiler, torunlar var.
İkisi de Amerika'dalar şimdi. Evet, evet.
Ama maşallah. Tabii senin orada Amerika'ya gitmenin bir etkisi olmuştur değil mi onlarda?
Çok tabii. Ee, Ben oradayken mesela oğlum master'a başladı, master'ı bitirdi, doktor. Ben oradayken doktorasına başladıydı ki ben geldim.
Aa, vallahi ya büyük şey ya. Bu Datça'mızda dünyanın değişik yerlerine giden çok insan var ya.
Ee,
Evet hocam. Şimdi eee, başka ne diyelim?
Betçe topluluğundan her zaman izliyoruz, şey yapıyoruz da tabii bilmediğimiz şeyler de var. Yani oyunları siz kendiniz e, bu yörede düğünlerde falan oynanan oyunları şey yaptınız, tekrar canlandırdınız.
Yöresel oyun. Evet, evet. Canlandırdık. Şimdi şu günlerde e, gençlerimizin e, oynadığı o zeybek vesaire bizim oynadığımız zeybeklere hiç benzemiyor.
Evet.
Onlar değişik bir şekilde oynuyorlar. E, bizim zeybeklerimizin figürleri daha güzel, daha farklı figürlerimiz vardı. E, bunu oynayabilen çok az insan kaldı. E, erkeklerde de öyle, kadınlarda da.
Gençleri de aranıza katsanız hocam, işte gençlerde bu ilgi yok yani bizim gördüğüm kadarıyla.
Yok.
E, Onu yerleştiremedik, olmadı.
Ya bu acı bir şey ya. Ülkemiz için de acı. Her şeyde ben yörük e, etkinliklerini falan kaçırmam yani. Orada da oyunları görüyorum. Mesela Muğla'da bir yörük oyunu var. Çok hoşuma gider. Mutlaka oynarlar o Muğla'nın bir oyunu. Dura dura böyle ayağını vururlar, şey yaparlar. Ama hiç genç göremiyorum yani. Çok acı bir şey ya. Kayboluyor kültürümüz, şeylerimiz.
Gençlere ilgisiz.
Evet yani biz aslında bunu istiyoruz. Doğaya gençler gelsin. Bu etkinliklerde gençler olsun. Hep kırk veya daha üzeri yaşın üstündeki insanlar bunu yaşatmaya çalışıyor. Ama neden kaynaklanıyor acaba hocam? Siz öğretmen olarak hiç kendi kendinize düşündünüz mü bunu? Gençleri neden alamıyoruz?
Bu doğanın doğal akışı.
Doğal diyorsun bu.
Çok doğal. Çünkü e, gençler her zaman ilgi alanları büyüklerden farklıdır.
Ee, evet, yeni şeyler daha başkaca.
Her zaman. Evet. Şimdi e, teknoloji, bilim değiştikçe şimdi onların da ilgi alanları başka yöne kayıyor.
Daha sonraki yaşlarda doğayı özleyecek onlar da.
Evet.
Yani bu geçtikten sonra bu şey, e, şimdiki uğraşları geçtikten sonra özleyecekler.
Belli bir yaştan sonra
Hocam bir de saz e, şeyi dinleyelim sizden. Böyle bir saz, bir türkü, birkaç türkü seslendirseniz de ben şey yapsam, burada çeksem.
bir olur.
Saza bu yatılılık kısmında mı başladınız? Nasıl oldu?
Ben müziği çok seviyordum. İlkokul öğretmenim, Marmaris'teki ilkokul birdeki öğretmenim e, Aşık Veysel'in türkülerini öğretti. Onlarla. E, sonra e, Fenerci Birol tanıyorsunuz, rahmetli oldu. E, onun sazı vardı. Ben sazı onda gördüm. E, Aydın Lisesi'ni orta üçteyken yani ilgi duydum. Bir flüt denilen o e, recorder, flüt.
Flüt. Evet.
Ondan aldım. E, Ee, yine kendimi tutamadım. Arkadaşım birisi e, ben mandolinimi satacağım dedi. Kaç para dedim? yirmi beş lira. Aldım dedim. Mandolini aldım. Flüt var, mandolin var. İşte onları tıngır tıngır ediyorum filan. Lise birdeyken de e, benim berberim gençti. Benim yaşlarımda, o, o yaşlarda. Sazı vardı. Sazı satacağım dedi. Ben her gittiğimde orada zaten saz çalmaya gidiyordum. O sazı da aldım.
Ee, Mercan Köşkü içiyoruz.
Böylece saza başladım.
Canım çaylar rahatça
Bu Mercan Köşkü mideye falan çok faydalı, güzel bir şey ya. Ölçüsü de çok güzel olmuş.
Ha.
Şeyi de.
Afiyet olsun.
Hem boğaza hem mideye.
Ee, evet evet. Bunu kökünden alayım da dikeyim ben.
Tamam.
Biz size yetiştirelim.
Hadi vallahi iyi olur.
Bir, gel şöyle lütfen. Anne şöyle otur.
Kendileri veriyorum ben ihtiyarlık.
Ee, kolay mı? doksan yaşını maşallah. Allah bağışlasın.
Ben çocuklarım, kaç tane çocuklarım var benim.
Zaten. Ha?
Çocuklarım çok benim, kaç tane çocuklarım bakıyor bana.
Kaç tane çocuğun var senin?
Dört tane.
Ha, maşallah. Yaşıyorlar mı hepsi?
Yaşıyorum.
Ha, iyi. Ne güzel. Şanslı annesisin.
Hepsinin ellerini, mesleklerini verdim.
Oh oh oh. Maşallah.
Kızımı, bir daha kızım var, kızımı hemşire yaptım.
Seni gelip ziyaret ediyorlar mı hep? Görüyorlar mı?
Yanımdalar.
Ha, iyi. Ne güzel, ne güzel. Şans.
Uzak yerden yok.
Bak oğlunun da yanındasın. Ne güzel.
Çocuklarım bakıyor bana.
Ha,
Şimdi de e, biraz hızlı oyun havalarından bir tane.
bir tane.
E, çıktım tepeye selbest.
Ha, bu nerenin? Buranın mı?
E, tabii Betçe'nin türküsü de, buranın türküsü.
Ha, Betçe'nin. Betçe.
Yine e, grubumuzun tekrar yaşatmaya çalıştığı, yeniden dirilttiği e, parçalarımızdan birisi bu.
Çıktım tepeye serbest, beklerin yarım gelmez. Bekle, benim yarım tembihli dünyalarda evlenmez deriz.
Hmm, maşallah bak.
Evet, sözleri annem söyledi.
Evet. Kaç yaşında evlendin sen nine? Kaç yaşında evlendin?
Evlendiğimi bilmiyorum ben kaç yaşında.
Hatırlamıyor musun?
Hmm.
Küçük müydü yaşın?
on altı.
Buralarda o zamanlar öyle miymiş yani yaş? Ee, şey.
E, kaçmış, babama kaçmış.
Biz bu arada konuştuk, iyi oldu yani.
Çıktım tepeye selbest, çıktım tepeye selbest, beklerim yarim gelmez, beklerim yarim gelmez. Benim Yarim tembihli, benim yarim tembihli, dünyalarda evlenmez, dünyalarda evlenmez.
Güzelim hoppa da gel yanıma, yetişirim kafayı gel. Yetişirim kafayı gel.
Gide gide yoruldum, gide gide yoruldum. Bir taş buldum oturdum, bir taş buldum oturdum. Keratanın oğluna, keratanın oğluna, bir bakışta vuruldum, bir bakışta vuruldum.
Güzelim hoppa da gel yanıma, yetişirim kafayı gel. Yetişirim kafayı gel.
Kara kara kazanlar, kara kara kazanlar, kara yazı yazanlar, kara yazı yazanlar. Cennet yüzü görmesin, cennet yüzü görmesin, aramızı bozanlar, aramızı bozanlar.
Güzelim hoppa da gel yanıma, yetişirim kafayı gel.
Evet, teşekkürler hocam. İşte bugün eee Yazı Mahallesi'nde Osman Karadeniz'in evine misafir oldum.
Biz teşekkür ederiz.
Fatma Hanım'a, Osman hocama, teyzeme çok he?
Asiye. Asiye de.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de mani söylesem var ya böyle.
Ne? Gelmedi değil mi aklına?
Aniden gelmiyor işte.
Evet.
Aniden gelmiyor.
Ondan Allah uzun ömürler versin. Ne güzel bak. Hala eğlenebilen, türkü söyleyebilen. İşte bu. Buranın insanın özelliği bu. Burada sizin ailenizle bunu çok güzel yansıttık. Çocuklarınız da seyreder bunları. Şey olur.
O ikisi de çalıyor, bağlama çalıyorlar ikisi de.
Oo maşallah. Kız da.
Hem oğlum hem kızım tabii.
Oo ne güzel ya. İşte bu. Bunu verebilmek çok güzel ya. Hocam çok teşekkürler her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Ondan sonra başka bir Söyleyeceğiniz bir şey varsa, söylemek istediğiniz.
Deniz dibi ben olan, bulanırsam bulanan, istediğime vardıma, dilenirsem dilenendir.
Hmm, ne güzel bak. Geldi aklına.
Evet.
Değil mi? Şa türkü mü mani mi?
Mani mani.
Maniler çoktu bende, maniler.
Mani. Ee, bunu sen şey yapsana ya. Yazsana bir kenara.
Yazana kadar unutup ben kendim de unutuyorum, annem de unutuyor.
Ay yazacaksın, yazacaksın.
<laughs>
Bunu bak yani Osman Hocam.
Kayıt cihazı her, her an açık olacak.
He.
Pat çıktığında kaydedeceksin. O kadar.
He, tabii canım, o da her zaman hazır şey olmuyor. Ee,
Deniz dibi köpürür, insan kayık götürür, istediğime vardıma, ölürsem ölürüm, o diyemem ben de. <laughs>
<laughs> ne güzel, gülmek de güzel ya.
Her maniler çok yapar ben ama şey değil.
Gülebilmek. E tabii doğa kolay değil ya.
İhtiyarlıkta kalıyor.
Yine maşallah hafızan yerinde. Ama ne güzel ya vallahi. Güzel insanlar. Osman Hocam'la röportajın ardından Yazıköy sokaklarında bir yürüyüş yaptık. Çocukluğunun, gençliğinin geçtiği sokaklarda. Tabii zamanda bir yolculuk gibiydi bu yürüyüşümüz. Bunu da gelecek bölümde izleyeceksiniz.